Tamam tamam. Geliyor mu sana? Oynamıyor değil mi?
Yok.
Oğlum bunlar kaç kişi?
Allah.
Bir bak.
Lan orta değil abi.
Lan nerede?
Solda bu.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün arkadaşlar imtihan görevini yapma zamanı. Ayın 17'si arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün açılıyordu. Zaten yazıyordu etkinlik kısmında, şöyle göstereyim. Burada Git'e tıkladığımızda arkadaşlar ben hepsini tamamladım. Sırf şu imtihan görevini yapabilmek için ayın 17'sini bekledik. Ekiple birlikte dedik ki bir girelim, imtihan görevini yapalım. Biliyorsunuz imtihan zaten klasik arkadaşlar. Ne yapıyor? Burada bir iki başlangıç yaptıktan sonra sizi haritada gösteriyor ve haritadaki herkes yerinizi biliyor ve sizi öldürmeye çalışıyor. Olay bu arkadaşlar. İmtihan görevleri genelde böyle. Burada da nasıl alabilirsiniz onu da söyleyeyim. Bu kısma giriyorsunuz arkadaşlar. Burada tamamladığınız hayvanlar vardır illaki. Eğer ki mesela etrafı parıltılıysa arkadaşlar tıklayın. Onlar aktifleşiyor şurada. Mesela 9 oluyor böyle. Arttıkça 1, 2, 3, 4, 5 diye. 5 tane hayvan bulduğunuzda, herhangi 5 hayvan bulduğunuzda zaten bir tane anahtarınız oluyor. Bununla imtihan görevine girebiliyorsunuz. Hepsini tamamlarsanız, hatta 8 tanesini tamamlarsanız bir anahtar daha geliyor arkadaşlar. Birçok insan şunu yapamıyor. Bunu da göstereyim ufaktan, hemen videoya geçeyim ben. Arkadaşlar onu da şu kısma geçiyorsunuz. Şöyle geldiniz. Nerede ya? Şurada olurdu ya. Nereye gitti bu ya? Ben temizledim diye mi görünmüyor? Arkadaşlar burada penguen var ve üstü kirli. Siz de üzerine gelip temizle diyorsunuz ve temizliyor.
Neresi
Bu kadar. Şimdi hemen videoya geçelim arkadaşlar. İmtihan görevini yapmaya çalışalım ama öncesinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada emek var. Bir like'ı hak eden bir video oldu bence bu. O yüzden like'larınızı hazırlayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, iyi seyirler. Başlayalım. Evet böyle ben basacağım. Bir dakika. Bastım. Yani bu aslında basınca bir şey değilmiş ya hocam.
Ne oluyor?
Basınca orada bir şey çıkmıyormuş aslında. Haritada yerleri birazdan gösterecek.
Hı.
Onun sebebi de anahtarımız var. O yüzden yani.
Evet. Rakip de görüyor mu acaba orayı? İlk. Ne?
Rakip de tabii onda da anahtar varsa onda da gözüküyor. Haritada gösterilir diyor. Parti davetiyeleri, taşıyan oyuncuların konumları. Evet, bizi demek ki haritada gösterecek. Sonra etkinleşmeye bir süre beklemen gerek. Bir tanesi etkinleştiriyoruz parti posta kutusuna. Parti davetiyeleri parti posta kutusuna bırakılmalıdır. Oraya bırakacağız. İmtihan görevinin hayatta kalmaya olması. Tamam, maçı kazanmaya çalışıyoruz ve bitiriyoruz. İmtihan görevi bu şekilde.
Şimdi haritada bizi takip edecekler. Ama öncesinde sanki hızlı mı açmamız lazım? Bizden önce imtihanı gerçekleştiren biri olursa o da boşa gider ha. Maç boşa gider, o da var yani. Ya da biz başkasından alırız. İkisinden biri.
Başka sayısı var daha iyi olur ya. Hatta haritada görünüyor ya.
He.
Vallahi. Gidip onlara pusu kurarız.
Başkası açarsa evet <laughs> onlardan gider alabiliriz. Bakayım bir. Yerler belli. Tamam, okey. Biz şuraya bir dalalım. Şimdi orayı aldılar. Biz şu ufak yerden.
Orayı aldılar. Evet, şuralar boş abi.
Aynen. Şuraya bir dalayım ya direkt hemen inelim. İyi oyundan atmadı ya. Hayret. Aa, adam mı geldi size? Lan.
Ya
Abi içinden gelebilir.
arkada bak şurada.
Baygın tutuyorum abi.
Aa. Lan mermi nereye gitti ya? Beyler ben içeri girdim ama. Üstte adam var mıydı?
Altta da var abi.
Oo.
İçeriği bırakıp dışarı geldiler.
Hı. Ersin geldi oraya. Ersin 2 dakika var ha.
Aa. Evet arkadaşlar, duyurusunu da yapayım. 50 kişiye Royal Pass çekilişimiz başladı arkadaşlar. Biliyorsunuz her Royal Pass normalde yapardık böyle eskiden. Şimdi tekrardan bir başlayalım dedik. NoHep'in de sağ olsun böyle bir şeye ön ayak oluyor. Biz de çekilişimizi başlattık. Açıklamada referans linkim var. Tek yapmanız gereken arkadaşlar referans linkine tıklayıp üye olup çekilişe katılmak. Bu kadar basit. <laughs> Sonra bir sonraki videomuzda da arkadaşlar o şanslı 50 kişiyi çıkaracağız ortaya. Bakalım Royal Pass'i kazananlar kimler olacak? Ve arkadaşlar en uygun ve en güvenilir UC'nin adresine NoHep'in. Alışverişlerinizi buradan yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Özellikle referans linkimden tıklayıp üye olup alışveriş yaparsanız daha çok sevinirim. Hadi bakalım oyunumuza geçelim. Oo, posta kutusunu açmamışlar ama kardeşim. Niye açmıyorlar? <laughs> Tamam, bize nasip. Şöyle hemen al bakayım bu anektarı. Buradan bir posta aldık. Heh, cebimizde. Evet, haritada gözüküyoruz.
Oo, konteyner.
Hocam beni al hocam.
Konteynere gidiyoruz abi.
Arda, arabayı aldın mı?
Aldım abi.
Bakayım konteyner mı? Aa.
Evet abi.
Tamam, okey. Gidelim hadi.
Aa, adam iniyor.
Aa, o ne lan öyle? <laughs>
Ve bak buradan adam çıkıyor.
Tamam, o baygın. Gel gel gel.
Oh, headshot attım.
O daha yeni mi indi lan? Baygın hali.
Evet abi.
Yoksa başkası mı indi?
Aa, çalıyorlar.
Aa, başkası inmiş.
Abi oyun attı ya.
Burada burada. Selam. Lan bu adam uyanmış mı ya?
Hı.
Benim baydığım bu değil miydi?
Vermiyor. Direkt dalalım şuna ya.
DBS'im var abi, oynuyorum direkt.
Kardeşim kilimizi mi çaldın sen ya? Canı azdır herhalde. Helal. Aa oğlum adam burada hala.
Ah! Buradan var.
He? Ya öf be. Bekliyor da. Helal. <laughs>
Canım yok he.
Ulan ben de bir an öldü zannettim ha.
Oha.
Vallahi. <laughs> Ben birini baydım da iki kişi varmış.
Aykan oyundan düştü ha.
Ben oyundan düştüm ya.
Hmm.
Şu kalkı ilerliyoruz ha. <laughs> Vallahi.
<laughs>
<laughs> Şu bölgeye de hızlı gitmezsek.
Adam iniyor. Adam indi. Çatıda.
Kit yok değil mi? Benim kit bulur muyuz lan?
Ha yana geçti.
Bayı da geliyor. Çok iyisin be abi.
O ne ya?
Abi bot.
Bocuk.
Marked a location.
Bocuk. Trafik kazası olacak bocuk. Bu ne böyle lan?
Aa, APK.
Benzine bastım.
Marked a location.
Gel.
Oo benim
Abi lazım.
Burada. Kapalı bir yerdeyse sorun yok.
Aa hangarda buradaymış.
Ha.
Biz burayı nasıl savunacağız?
Ha.
Şimdi etkinleştir.
Ne edecek?
Evet. 2 dakika beklememiz lazım.
Burada mı?
Evet.
Aynen hocam. Burada bekleyeceğiz.
Oha adamlar uçarak uçarak gelirse.
Öldük. <laughs>
Vallahi ha.
Yani şöyle bir yer yapalım kendimize.
Bizde uçma da yok ha. Çatıları bir alsalar.
Aa harbiden ha. Biz full bir ekip vurmamız lazım ya.
Biz var ya şu an garibi olarak geldik buraya.
Garibo. Enerji içeceği. Evet, malzememiz yok ya. Bari burası malzeme atsaydı değil mi?
yani.
Önceki oyunda mesela deneyeceğiz dedik.
Ersin bot var burada.
Bizi bekliyorlardı bildiğin. Şimdi kimse beklemiyor bak.
Evet. Ya işte bunlar daha olayı fark edemediler.
8-7 saniye. Hocam çık dışarı çık.
Anlayamadılar.
Çık dışarı, çık dışarı.
Neredesin?
Ya arkadaşlar Red Zone'dan ölüyor hocamız.
Neredesin?
Çık çık gel meydana, gel meydana.
Geliyorum. Tamam hadi.
Gel gel. Sahte şeytan arkadaşlar izleyin şimdi patlayacak. Bak bak izleyin. Bak patlıyor.
Ha,
Gelmesene ya. Red Zone'u çekme bana.
çekiyor mu ya?
Arkadaşlar izleyin bak bak roketler nasıl geliyor. Bak kaçıyor, roketlerden kaçıyor.
Abi posta kutusu galiba oldu ya.
Ya bana değmiyor ya.
Ha, oldu mu? Tamam.
Allah'tan Rezon bana değmiyor ya. Gördün mü?
Neyse.
Son Rezon'u cebime koydum.
Bu arada gerçek şeytanı olduğum için büyük ihtimal olmuyor. Gönderiyorum.
Ya şimdi ne gördün?
Evet. Gönderdik. Hocam mektup bende kalmıştı. Yolladım onu.
Aa,
Şimdi aynen imtihan mücadelesini tamamla, maçı kazan diyor. Maçı kazanmaya gidelim hadi. <laughs> Maçı kazanırsak oyunun sonunda bir sürpriz bizi bekliyor büyük ihtimal. Daha görmedik ama bakalım.
Watch out!
Kardeşim bekle kardeşim. Geldik geldik. Ya tarayın ölümüne tarayın.
Durdu mu?
gidiyor.
Yok yok durmadı. Tara.
Allah yakıt bitiyor, yakıt bitiyor, yakıt bitiyor.
Parası var. Oha nasıl düşüyor?
Çabuk.
Düştü düştü.
Heh.
Önde market de var aslında.
Marked a location.
Bir dursak,
Yakıtım var bir tane.
Durmayalım.
kalsak.
Bence durmayalım çünkü süre az.
Okey. Kaldırma dolu. İçeride adam.
Watch out!
Heh, dalalım oraya da.
Direkt şu penguenin içinde abi.
Marked a location.
Ha.
Evet evet.
Başka var mıdır acaba?
Ha, orada. Tamamdır. Uzatılmışlara çökelim. Oy ne toplamışsın kardeşim.
Bak uçmaya alsana buradan uçmaya.
6x bırakacağım. Beyler 6x bıraktım. Oy.
Sonra, aa, ekranda cin atacağım ya.
Ben sana dedim çok belli etme dedim hocam. Her hafta red zone'a mı düşülür ya?
Yandı.
Vallahi yanıyor.
Dolu, tepe dolu dolu. Şeyin üstünde.
Ha dolu mu?
Marked a location.
Evet evet. Aa bak uçuyor uçuyor uçuyor.
Katı var mı?
Watch out!
Oh.
Çatıda.
Hocam T'ye bastım ben.
Bir içeride.
Lan yukarı çık.
İçeride değil mi?
Ne içerisi?
Bomba bırakabilir. Sağında, sağında direkt Arda.
Çok iyisin abi.
Evet Aykan. Oha. Adam var ya. Hızlı düşürdü bizi ya.
Bekle abi.
Oğlum balık at.
Tamam. Beyler ben diğer ekibe bakıyorum.
Rahat dur abi, sakin.
Ben diğer ekibe bakıyorum. Rahat olun. Ha uçuyor lan. Uçuyor uçuyor uçuyor. Çok güzel. Gel gel gel. Yaklaş yaklaş yaklaş.
Sen teksin Ersin. Birisi baygın ki.
Tamam sıkıntı yok. Bekliyorum ben. Sana bekliyorum da. Allah Allah. Nereye gitti o? Geldi bir yere kadar. Ha arkadaşı sepörtü. Vallahi hocam şuraya kadar bir yere kadar uçtu.
Marked a location.
Sonra kayıp. Yani ağacın yapraklarından göremedim. Tanesi kayıp.
Şöyle bir kendimize bir gelelim efendim. Nereden sıkıyor? Çatı mı?
Allah. Hocam bak şu. Şunun çatısında da var.
Location.
Ha gördüm gördüm. Çatı 2 bu arada.
Evet evet 2 2. Demek ki geri döndü ha diğeri. Herhalde öyle bir şey yaptı.
Fulleyen kit bırakmışım kendimi fullleyen.
Abi onu ben aldım. Gel abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Atayım.
Beyler yukarıdaki loot'tan kaykayı alsanıza.
İşte
Buz pateni pardon. Kaykay diyorum.
bende var bu spotene.
Bir de Groza var. Groza var.
Bende de var.
Vallahi şey de bir loot alınan şey alınabilir kask yelek.
Hadi kardeşim. Ah kaçıyor kaçıyor. Lan onun nereye gitti ya? Alt katta kaldı bir tanesi.
Bunlara kask.
Oo başka bir yerden yine mermiler.
Ersin bakayım. Beyler parası olan var mı?
Ah hocam açıkta
Market.
Abi yok.
gezenler var, yakalayalım. Beyler gel gel atla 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 atla.
Arabayla geliyor.
Aynen aynen.
Bir araba geliyor.
Ya da bekleyelim bakayım.
Galiba.
Gelir mi bize? Bize doğru gelir mi? Yoksa gidelim gel gel.
Alan dışlar, alan dışlar.
Gel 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 yakalayalım gel.
Kitleyim ben.
Arada.
Abi kitleydim de. Siz gidiyorsunuz mu?
Aa tamam. 4 mü acaba hocam ya?
Aa, bence hiç girme. 4 ver abi. Veya 3.
Hmm. Lan.
Hayır, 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 hayır. Tamam ben
Gidiyor gidiyor abi gidiyor.
Marked a location.
Gidiyor mu? Kardeşim gidin ya. <laughs> Hızlının sıkıntısı işte ya.
yeleğim yok ha. Pert parası olan var mı acaba?
Çok fena spin atıyor.
Hiç parası olan.
Abi bende var.
Hocam 9 lira var.
Bende var abi.
Lan adamlardan hiç para çıkmadı harbiden
Arda açsana şunu.
25 para bıraktım abi.
ha.
Tamam bir çeyrek alayım ya.
Görüyorsun değil mi? Markete açmış orada tek başına yiyor.
Oo, tek yiyen tek ölür ha.
Abi ben o beleş kit almak için açmış.
Balık var mı Arda? Onu bassaydın.
Headshot'ı ver. Headshot'ı ver.
Burada helal. Yapın. Döneceğim. Evde mi takılıyor diğer acaba?
Evet.
Kardeşim bomba yasak ona göre bomba atma. Ya.
O tepe geldi.
Uzak sıkıyor.
Helal helal. Vuralım gitsin ya.
Tepe sıkıyor, tepe sıkıyor. Bunlar 3-3'müş.
3. 3 müymüş o zaman?
3-3.
Hmm.
Az parası.
Taşa geliyor taşa. Araçla birisi sağlı açılabilir.
Abi
Bir bakabiliriz.
alan
Alan da geliyor abi. Çıkmamız lazım buradan.
dışıyız biz. Aynen.
Beyler şu tek tek çekmeye çalışalım killeri. Aracımız hazır. Gel.
Bak geliyorlar sollu şu taş
Marked a location.
Ha.
şurada bir yerde. Evet.
Tamamdır. Daha da yükseğe çıkacağım. Supportları olabilir belki. Maçı tamamen kazanmaya odaklı oynayacağım.
Bizi böyle bir dağıtılabilirdin ha. Beni mesela atabilirsin burada.
Görünüyor mu?
Aa, altta abi. En altta.
Hangi alt?
Nerede Aykan?
Şu kısmın taşına bakın abi.
Watch out!
Hmm.
Buradan info atamıyorum ama
Bir alt değil mi? İki alt o zaman.
2 alta. Evet abi. Aynen öyle.
Tamam. Bir tık ineceğim. Şu taşa birini bırakayım.
Beni buraya bırak. Beni at buraya.
Tabii lan.
Sola doğru açılıyor roketle.
Hocam.
Serkan buraya geliyor bak.
Aynen.
Hocam seni bilmiyor.
Gidiyor, solda gidiyor. Tamam solda gidiyor.
Seni bilmiyor. Nerede sollu?
Hop.
Help!
Lan!
Oha biri tepedeymiş.
Oo sağda da bırak.
Biri tepedeymiş. Kendini kaldıracağım da.
Ya bırakmış birini.
En tepedeymiş. Bak burada kendimi
Ne?
Marked a location.
kaldırıyorum ama.
Tamam tamam. Geliyor mu sana? Oynamıyor değil mi?
Yok yok şu an görüyorum onu, yok oynamıyor. Zıplıyor galiba, zıplıyor.
Ah.
Gidiyor.
Ha.
Diyor mu?
Ha. Kardeşim vurmamız lazım kardeşim.
Ha.
Help!
Lan.
Help!
Lan hain insan.
Lan.
Niye zıplıyorsunuz o zaman?
Heh.
<laughs> Tamam onu vurmayın. Onu vurma. Onu vurma. Vurma. Onu vurma. Gel.
Abi araba gidiyor.
Tamam.
Hocam sen... Oğlum bunlar kaç kişi?
Allah.
3. Oha beyler.
E biz
Abi.
Son adamız ha.
iki vurup...
Arda şunu al, şunları al, fırlat, şunları al, fırlat.
Ne oldu bu arada?
Aynen ha Arda. Atlam at. Al attım. Ha tamam
Tamam.
Ben öldüm ya.
ben uyanıyorum. Arda sen bir smoke bir şeyler yap, ortalığı karıştır.
Sen öldün mü?
Ölmek üzere.
Abi. İmtihan iptal.
Ne iptal ya? Ne olacak? Niye ki?
Burada da ben Serkan abiye giderken vurdu ya. Güzel bomba.
Aşağı mı gitti o? Lan bu nereye gitti?
Bilmiyorum.
Aşağı mı indi ya? Aa gördüm tamam.
Bence fazla ilerleme abi.
Aykan yaklaşsana. Yaklaş Ersin'e.
Aykan abi yaklaş yaklaş.
Aşağıda zaten.
Ha tamam gördüm.
Ersin gördüğünü.
Sola git Aykan abi.
Hain insan.
Ağaca kadar gelebilirsin abi.
Gel gel yanıma kadar gelebilirsin. Tam bomba attığım yerde.
Buna patlayabilir.
Ha.
Lan nerede bu? Oğlum orada başka bir yer mi var ya, anlamadım ki.
Biraz daha sollu atsana. Biraz daha sollu. Sol.
Hocam orada da değilse yani artık. Bir bak.
Lan orada değil abi.
Lan nerede?
Solda bu.
Nerede lan?
Lan çıkmış mı?
Burada burada. Ağaca geldi.
Oğlum lan nasıl lan?
Abi hiç şey yapma.
Zıplıyor mu lan bu? Ha yok, bomba atıyor.
Bomba atıyor.
Helal.
Yahu! Ne geliyormuş bir görelim bakalım.
İmtihanı yaptık.
Şu an yaptık sayılıyor.
Evet.
Evet beyler.
Buradan.
Ha görüyorsunuz mu?
Evet.
İmtihan. <laughs> Ya adam salıyor diye var ya, biz de saldık oyunu böyle. Lan <laughs> zıplıyor diye.
Abi ben Serkan abi kaldıracağız falan sanıyorum. O yüzden direkt dümdüz Serkan abiye gidiyorum. Adamı gördüm yine Serkan abi gidiyor.
<laughs>
<laughs>
Beyler böyle oldu ya.
Ha.
Bütün şeyler mesela petler burada. O açtıklarımız var ya.
Evet.
2 tane ayımız varmış totalde. 3 penguen, 2 tane de tilki. İmtihan görevini tamamlamış bulunmaktayız efendim. Ya bir kişi de kalsa oluyor yani onu. Evet arkadaşlar böyle bir oyun oldu.
Bak yine dengeli aldı ya. Benim oyun ayarları çok kötü. Hiç oynatmadı. Onu bir düzelteceğiz. Bir düzeltip güzel bir ayar yapacağım. O şekilde oynayacağız. İmtihan görevi böyleydi arkadaşlar. Hani onun için de şöyle göstereyim. Arkadaşlar nasıl yapıyorsunuz imtihanı göstereyim. Bu kısma geldiniz, işte etkinlikten tıkladık. Buradan git dedik. Burada arkadaşlar buradaki hayvanları bulmanız gerekiyor. Bunlar da haritanın belli başlı bölgelerinde. Mesela bu Rozhok'ta bir tane resim. Şaka yapıyorsunuz, çıkıyor. Tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Bu mesela neredeydi? Su şehrinin orada. Yeni ismini bilmiyorum şimdi. <laughs> Orada. Mesela bu da arkadaşlar hub kısmında gidip temizliyorsunuz 3 gün boyunca. Ama bence buna gerek yok. 3 gün uğraşmayın. Bu Pawnin zaten. Bu da Severny'de bulabiliyorsunuz. Bu zaten düdükle çağırabiliyorsunuz. Tilki desen şeyde vardı. Mighty Power'da vardı. Ya da Mighta'da vardı ya. Bu tilki de tam yerini hatırlamıyorum. Şu arkadaşlar Severny'de. Bu neredeydi? Bunu hatırlayamadım. O kadar. Yani bunları bulursanız zaten açtığınız hayvan sayısı kadar arkadaşlar burada ilerleme kaydediyorsunuz. Mesela 5 tane hayvan toplarsanız bir tane anahtar aldınız. O anahtarla hop imtihanı yapabilirsiniz. Bu kadar basit. Haberiniz olsun. Şuradan toplayabiliyorsunuz. Hepsini bitirdiğinizde de herhangi bir şey oluyor mu bilmiyorum. Özel imtihan bu vermiyor zaten buradan. Avantaj takası kısmında belki bir şeyler oluyordur. Buraya bakmadım açıkçası. Öyle. Durum bu arkadaşlar. İmtihan görevini böyle yapabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoya da şöyle güzel like'larınızı attıysanız ne mutlu bize. Çekilişe de katılmadıysanız katılın arkadaşlar. Açıklamada, yorumda da yapacağım. Linkimiz var. Royal Pass çekilişini biraz geciktirdim. Kusura bakmayın. Güzel bir sayı hem. Yani herkese çıkma olasılığı var. Kesinlikle çekilişe katılmayı unutmayın. Açıklamasını da çekilişte kimler çıktı onu da ayrı bir videoda gösteririm. Allah'a emanetsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şurada da bir önceki videomuz var. Oradan tıklayıp o videoyu da izleyebilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay.